Bir annenin duası. Hastanede oğlumun baş ucunda kalmama bir anne olduğum için değil, doktor olmam sebebiyle müsaade ettiler. Çocuk felci salgını son hadde yükseldiğinden oğlum da çocuk felcine müptela oldukları sanılan diğer çocuklarla beraber hastanenin hususi bir koğuşunda nezaret altına alınmıştı. Koridorun öbür ucundaki odada çocukların ağladığını duyuyordum. Fakat zavallı oğlum, beklediği muayene edilirken korku içinde anne diyebilmiş, sonra da buhranlı bir uykuya dalmıştı. Muayene bittikten sonra mütehassıs doktor bana döndü. Yüzünde yorgun ve üzüntülü ifade vardı. Çok müteessirim doktor. Galiba çocuk felci dedi. Kadın doktor eve gider. Burada bir telefon gelir. Telefonda yeni bir çocuk felci vakasının olduğunu anlar ve oraya doğru gider. Gittiği yer oldukça yoksul bir ailenin evidir. Ağır hasta bir çocukla karşılaşır. Çocuğumuz çok hasta fakat elimizden geleni yapacağız dedim. Anne çocuğunun saçlarını okşadıktan sonra bana dönerek dua edelim dedi. Senelerden beri doktorluk yaptığım halde bana dua etmemi teklif eden bir müşteriye rastlamadım. Bu kadının teklifini kabul ettim. Çocuklar ve annesiyle birlikte ben de yere diz çökerek duaya başladım. Kadın vecd halinde tatlı bir sesle söylediği dualar kalbime saplanıyordu. Birdenbire onların derin imanı bana tesir etmiş olacak ki yüksek sesle Allah'ım sen bu duaları kabul et diye yalvardım. Duası bittikten sonra kadın doğrularak çocuğunun başucuna gitti. Hasta sakin bir şekilde uyuyordu. Bunun üzerine annesi bana dönerek gördünüz mü? Allah duamızı kabul etti dedi. Söyleyecek söz bulamadım. Çocuk can kurtarana nakledilirken uyanmadı. Geçen yarım saat içinde nefes alması ve nabzı normal hale gelmişti. Kulübeden ayrılırken para çantamı annesinin avucuna sıkıştırdım. Yarın gece gelirim dedim. Otomobile doğru yürürken başımı kaldırıp göğe baktım. Sabah oluyordu. Hastaneye yaklaşırken hiç korkmuyordum. İçimden bir ses, oğlum bana bakarak gülümseyeceğini fısıldıyordu.